Uyku öncesi masallarına hoş geldiniz. Masalımız başlıyor.
Uzak Afrika savanasının bereketli topraklarında, geniş gövdeli bir akasya ağacının gölgesinde minik bir fil yavrusu yaşardı. Adı Tino'ydu. Gri tenli, derisi hala buruşuk dumur saklambaç oynamaya elverişliydi. Uzun kulakları rüzgarla nazikçe dalgalanır, koca hortumu su içmek ve toprağı keşfetmek için maharetle kullanılırdı. Annesi Nala ise uzaktan onu korur, arada bir hafif bir öterek "Tino dikkat et yavrum" derdi. Bir sabah güneş henüz ufku öperken Tino merakla etrafa bakındı. Uzun bacaklarını geri çekip Nala'ya seslendi. "Anne, savana neden bu kadar geniş?" Nala gülümsedi. "Çünkü burası her köşesinde yeni bir sır saklar," dedi. Tino gözlerini parlatıp kocaman hortumunu salladı ve tek başına maceraya atılmaya karar verdi. İlk durağı yakınlardaki küçük su birikintisiydi. Suya eğilip susarken kendi yansımasını izledi. "Ben ne kadar büyüdüm acaba?" diye mırıldandı. Hortumunu hafifçe suya daldırıp fışkırttı. Ortaya minik gökkuşağı halkaları belirdi. Tino hayretle izlerken suyun yüzeyindeki dalgacıklar savananın huzurunu yankıladı. Daha ileride tek başına koca çimenlerin arasından yürürken Tino ayak izlerinin birer hikaye yazdığını düşündü. "Burada kimler geçti acaba?" diye merak etti. İlk adımlarında hafif tökezledi ama hemen toparlandı. Kendi gücünü ve dengesini keşfetmek ona cesaret veriyordu. Öğle güneşi tepede parıldarken Tino serin gölge aradı. Büyük bir akasya ağacının altındaki kök çıkıntısına uzanarak annesinin öğrettiği gibi koca hortumunu toprağa dokundurdu. Nemli toprak parmaklarının arasından kayarken yavru fil toprağın nasıl can verdiğini düşündü. Biraz daha ilerleyince altın sarısı otların arasında ufak bir tepecik gördü. "Oraya çıkıp bakmalıyım," dedi kendi kendine. Tırmanış yavaş ve çabaydı ama her adımı daha yükseğe taşıdıkça manzara genişledi. Zirveye ulaştığında savananın uçsuz bucaksızlığı gözlerinin önünde serildi. Uzaklardaki göl mavi bir mücevher gibi parlıyordu. Rüzgar esintiyle kulağına hafif bir uğultu taşıdı. Tino durdu, dinledi. Sessizlik bile bir ses, diye düşündü. Kendi nefesini, uzaktan gelen kuş ötüşlerini fark etti. Savananın tüm canlıları kendi melodisini çalıyordu. Tino içinden "Ben de bu senfoninin parçasıyım," dedi. Akşamüstü yaklaştığında kızıl bir ışık savananın üstünü boyadı. Tino tepeye oturarak gölge uzatmalarını izledi. "Yalnızım ama hiç yalnız hissetmiyorum.
Diye fısıldadı. Çünkü her rüzgarda, her yaprak ışırtısında anne Nala'nın güven veren sesi yankılanıyordu. Gölgeler uzayıp gece soluğuna bırakırken Tino yavaşça inişe geçti. Kendi başına çıkardığı bu küçük macera ona cesaret, özgüven ve doğayla bir olma duygusu vermişti. Annesinin yanına döndüğünde Nala hafifçe öterek karşıladı. "Nasıl geçti günün?" Tino mutlulukla hortumunu salladı. "Her adım yeni bir ders anne." O gece savananın sıcak yıldızları altında Tino annesinin kucağında kendi keşif yolculuğunun ışığıyla huzur dolu bir uykuya daldı. Yeni güne ve yeni maceralara hazırdı.
Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Tatlı rüyalar.